Aynı okulda okumuş, aynı üniversitede ve aynı bölümde eğitim almış, birbirine delicesine aşık, Kenan ile Damla'nın eşsiz sevdası. Her şey yolunda giderken Damla babasından bir mektup alır ve hayatı kararır. Mektupta zengin bir iş adamı ile evlenmesi için babasının anlaştığı yazılmakta. Damla ilk başta şok olsa da, Kemal ile konuşmaya karar verir. Kemal Damla'nın babası ile konuşmak için köye döner. Ama işte büyük konuşma sırasında kavga çıkar ve Kenan istemeden Damla'nın kardeşini öldürür. İşte aşk ve dram yüklü esrarengiz bir sinema filmi. Eşsiz Sevda yakında sizlerle.